Bu videoda noktalama işaretlerinden virgül işareti nerede ve ne amaçla kullanılır ondan söz edeceğiz. Hemen örnek bir cümleyle başlayalım. Bezgin sarı, mavi, mor tüylere sahipti. Bu cümlede Bezgin'in tüylerinin rengi sırayla belirtilmiş, aralarına da ayırmak için virgül işareti koyulmuş. Bezgin sarı, mavi, mor tüylere sahipti. Başka bir örnekle devam edelim. Öğrenciler okula kedi, köpek, kuş, balık gibi evcil hayvanlarını getirmişlerdi. Bu cümlede de öğrencilerin okula getirdikleri evcil hayvanları peş peşe sıralanmış, onları birbirinden ayırmak için virgül işareti kullanılmış. Dolayısıyla biz virgül işaretinin kullanım amacını şöyle belirtebiliriz. Cümlede aynı amaçla peş peşe sıralanan kelimelerin arasına virgül konur. Örneklerle devam edelim. Pazarda tezgahlar elma, armut, havuç, muz, karpuz gibi rengarenk yiyecekler ile doluydu. Burada virgülü nerede kullanmamız gerekiyor? Pazarda satılan yiyecekler peş peşe sıralanmış değil mi? O yiyecekleri birbirinden ayırmak için virgül kullanmamız gerekiyor. Pazarda tezgahlar elma, armut, havuç, muz, karpuz gibi rengarenk yiyeceklerle doluydu. Peki karpuzdan sonra virgül kullanıyor muyuz? Hayır, çünkü karpuzdan sonra bir yiyecek belirtmemişiz. Dolayısıyla virgül koymamıza gerek yok. Benzer şekilde başka bir örneğe bakalım. Orhan ve Burcu kahvaltı için omlet, salata, peynir, zeytin hazırladı. Burada virgülü nerede kullanmamız gerekiyor? Burada da kahvaltı için hazırlanan yiyeceklerin arasına koymamız gerekiyor. Çünkü yiyecekler peş peşe sıralanmış. Omlet, salata, peynir ve zeytin. Zeytinden sonra yine virgül kullanmıyoruz çünkü zeytinden sonra bir yiyecek belirtmemişiz. Virgülü kullandığımız diğer bir alan da virgül cümleyi okurken bize durmamız, duraklamamız gerektiğini de gösteriyor. Yani burada ara ver, biraz bekle anlamında. Örnek bir cümleyle başlayacak olursak, Çengel, nereye kayboldun sen? Bakın çengelden sonra konulan virgül bana burada bir durmam, beklemem gerektiğini söylüyor. Dolayısıyla böyle okuduğumda cümle daha anlaşılır ve daha kolay okunur oluyor. Aynı özelliğe bir örnek daha verelim. Kerem, senin ödevinin konusu evcil hayvanlar mıydı? Burada virgülü nereye koysak daha güzel olur? Kerem'den sonra koysak daha anlaşılır olur. Kerem, senin ödevinin konusu evcil hayvanlar mıydı? Kısaca özetlemek gerekirse biz birincisi cümle içerisinde aynı amaç için peş peşe sıralanan kelimeleri birbirinden ayırmak için arasına virgül işareti koyuyoruz. İkinci özellik ise cümle içerisinde durmamız, beklememiz gereken alanlar varsa orayı da virgül işaretini koyarak belirtiyoruz.